Merhaba, ben SPR. Bugün sizlerle dünya tarihinin en karanlık dönemlerinden birinin başlangıcına, Adolf Hitler'in iktidara yükselişine yakından bakacağız. Bu videoda Hitler'in siyasi kariyerinin nasıl geliştiğini, Almanya'nın neden onun peşinden gittiğini ve bu sürecin nasıl felaketle sonuçlandığını anlatacağız. Haydi, zamanda bir yolculuğa çıkalım. 1918'de Almanya, Birinci Dünya Savaşı'nı kaybetti ve savaşın bitmesiyle birlikte ülke büyük bir kaosun içine sürüklendi. 1919'da imzalanan Versay Antlaşması, Almanya'yı ekonomik ve siyasi olarak felce uğrattı. Almanya savaşın sorumluluğunu üstlenmek zorunda kalmış, büyük tazminatlar ödemeye mahkum edilmişti. Halk bu ağır koşullar altında eziliyordu. Ekonomik kriz, işsizlik ve enflasyon insanlarda umutsuzluk yarattı. Tam da bu ortamda bazıları suçlayacak birini arıyordu. Adolf Hitler 1889'da Avusturya'da doğdu. Sanata olan ilgisine rağmen Viyana Güzel Sanatlar Akademisi'ne kabul edilmedi. Hayatı boyunca içinde büyük bir hırs ve hiddet barındırdı. Birinci Dünya Savaşı'na katıldı ve orada Cesaret Madalyası kazandı. Savaş sona erdiğinde Almanya'nın yenilgisi onu derinden sarstı. 1920'lerin başında Almanya'ya döndü ve burada Alman İşçi Partisi'ne katıldı. Kısa sürede etkileyici konuşma yeteneğiyle dikkat çekti ve partiyi Nasyonal Sosyalist Alman İşçi Partisi'ne, Nazi Partisi dönüştürdü. Hitler 1923'te hükümeti devirmek için bir darbe girişiminde bulundu. Ancak bu bira salonu darbesi başarısızlıkla sonuçlandı. Hitler tutuklanarak hapse atıldı. Ancak hapisteyken Mein Kampf, Kavgam kitabını yazdı. Bu kitapta Yahudi karşıtlığı ve Alman üstünlüğü gibi fikirlerini detaylandırdı. 1929'da dünya ekonomik bir krize sürüklendi. Almanya bu krizden en fazla etkilenen ülkelerden biri oldu. Hitler ve Nazi Partisi halkın yoksulluğu ve işsizliği karşısında çözüm sundu. Yahudileri ve komünistleri suçluyor, büyük bir Alman İmparatorluğu vaat ediyordu.
1932 seçimlerinde Nazi Partisi büyük bir başarı elde etti. Artık Hitler, Almanya'nın en güçlü liderlerinden biri olma yolundaydı. 1933'te Cumhurbaşkanı Hindenburg, Hitler'i Almanya'nın şansölyesi olarak atadı. Ancak Hitler sadece bir başbakan olmayı değil, mutlak lider olmayı istiyordu. Bir ay sonra Almanya parlamentosu Reichstag yandı. Bu yangını bahane ederek muhalifleri bastırdı ve Nazi diktatörlüğünü ilan etti. Hitler'in iktidara gelişi, insanlık tarihinin en büyük felaketlerinden biri olan İkinci Dünya Savaşı'na yol açtı. Tarihten ders almak zorundayız. SPR Tarih geçmişin izinde, bilginin peşinde.